Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Ee, Granny bir korku oyunu olduğu için böyle bir buradaki büyük anne. Başlıyoruz. Birinci kolaydan başlayacağım. Oyunu bilmiyorum çünkü arkadaş. Müziğini bağladım. Telif yeriz diye. Granny bir çılgın bir koca. Güzel oyun yani ama küçükler izlemesini korkarlar. Bu videoda çok çığlık atacağım arkadaşlar çünkü birden geliyor. Neyse, korkmamızı siz korkmayın diye sizden bir like atmanız yeter. Ya da abone olsanız da yeter. Bildirimler de açın. Arkadaşlar Granny şimdi yok. Yani çok korkunç. Ana araba kalkar orada. Bak arkadaşlar. Geliyor. Nerede ya bu? Gördüğünüz gibi. Ananı avradını kaç. Hayır, hayır. İşte bu. Lan, açılsana. Uf, korktum be. Granny öldü mü? Ama kaç. Arkadaşlar, eskiden oynadım diye biliyorum oyunu. Şimdi bu gelecek gidecek ya arkadaşlar. Şuradaki kapı yerinde bir araba anahtarı var. Burayı açsam çünkü kötü olur yani. Ona göre gideyim birinci bak geldi bak bak ya. Sensitivity tamam. Başlatamam çünkü arkadaşlar burada şimdi üç tane yıkatma var. Biri benim bindiğim araba, biri kapı, biri de yeraltı. Yeraltı biraz korkunç. Gitsin. Orada orada arkadaşlar. Arkadaşlar oradaydı ya. Çok korkunç. Gelme Granny. Seni açayım mesela sıra geçeceğim. Aç. Şimdi oraya geldim. Granny eve girecek ve orada uzun süre ben burada kaldım. A F K bırakmak istedim. Baktım tam gelen kimi öldüm. Çünkü o kadar sanmıyor öldürüyormuş. Oyun böyleydi. Kolay mod mu yapmasam mıydım ya? Çok yavaş Granny. Hadi gir.
Yes be. Ne oldu lan? İçeriye gireyim, bu oyun bozulur arkadaşlar. Yine bir şey yok. Kapıyı açalım. Lamborghini amına. Neyse. Öldü mü lan o? Evet öldü. Hakkını rahmetine kavuşturduk. Bu arada arkadaşlar bu video tam tamına üç like atsanız yeter. Bak cesedi çak cesedi. Ya Granny. Hey. Hadi git. Hadi git. Hadi. Lan çekilsene. Arabamı, araba anahtarımı alıyoruz. Parkur mu yapıyoruz? Belli değil ya. Ya. Buradan gelmiş arkadaşlar Granny. Çünkü bu sesler bundan çıkıyor. Abi çekilsenize be. Of. Bunlar ne ya? Sıkışmış ya. Allah belanı versin Granny. Bu ne ya? Buglanmış sanki. Giremiyorum. Allah'ın belası Granny ne yapmış? İlla uzun yolu gideceğim ya. Böyle mi yaşıyorlar? Crossbow'umuzu alalım. Arka crossbow'un gücü yok ama Granny'yi öldürüyoruz. Bakın. Oo, vurdu. <laughs> Gel. Bakın şimdi. Belediyesi usulü. Allah. Şuna bakalım ne olur bir şey çıkmazsın çünkü atmak istemiyorum bir daha arbelet. Oh. Ben de öyle diyorum ki bir şey çıkmalı ki oyun bitsin. Ben de daha basmadım. Şükürler olsun çekildi. Neyse. Gel bili bili bili. Gel, gel, gel. Al sana bomba. Ananı. Hayır, nasıl ya? Başta birinci olduk. Geldik ya. Of.
Arkadaşlar beş gece hakkımız var. Birinci gecemiz bitti. Kaldı dört gün. Ama o nasıl ölmedi? Beni basmadı. Arbelet yaya nerede?
Do you want to play hide and seek?
Oyun oynamak istiyorum. Kalsın yine öleceğim. Arkadaşlar beş dakikalığına geliyorum. Arkadaşlar granny gelmiyor ya. Ha geldi geldi geldi. Gel lan. Al sana. Ay ay çekil çekil. Hop. Yüzünden bir aklımı gitti granny. Ne oluyor lan? Şu mutfağı da açalım. Karpuz. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Oğlum bu ne? Oğlum hiçbir yerde bir şey yok mu? Lan senin ben. Safe key, kasa anahtarı. Kalan iki dakikalığına bir aramızda yok. Çok iyi. Bununla şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane giriş anahtarımız. Bu normalde yeni gelen Granny ikideki şey. Bu zincir kapı. Bakın chain Carter. Carter mı? Cutter mi? Evet. Aa, bu tokları kesiyor yani. Elektrikleri de kesiyor. Neyse şu karpuz alalım. Karpuzlu. Kitap lazım. Kitapla bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bakmamaya başladık. Tamam. Tamam, Master Key. Onunla kaçacağız. Silah taşı. Bizim silahtan da yok. Silahın mermisi çok az. Bir mermi taşı yani. Bir mermi taşıyan silah mı olur? Special Key. Allah belanı granny yapmış. Uf, son anda girdim. Hadi çık ya. Allah belanı. Of ya. Arkadaşlar beş dakika sonra geliyor. Of arkadaşlar ya, siz gelmeden önce biraz oynayayım belki gelişirim diye ama yok. Bütün hepsini de buga girdi diye ahırıncı geceye geldim. Arkadaşlar çok kötü oynadım biliyorum ama yani özür dilerim. Üç gece tablo öldüm ya böyle yani. Normalde gelişirim, normalde güzelim ben. Şimdi Granny bilmeden şuradan çıkalım. Kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Lan ne oluyor? Hayır. Hayır ya. O neydi? Ya of ya. Utanmaza bak, bir de beni düştüğüm yerde. Şu an kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Kafamı kes. Game over. Arkadaşlar videonun sonuna kadar like at. Like atıp video, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.